Merhaba arkadaşlar, Halil Başaran kanalına herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kullandığım bir adet arkadaşlar, benim sevdiğim bir adet ekran kaydı programını göstereceğim arkadaşlar. Benim size verdiğim linke girdiğinizde arkadaşlar bakın şöyle, şunu şöyle kopyalayayım. Benim size verdiğim linkte arkadaşlar girdiğinizde böyle bir sayfa çıkacak. Hatta ben kendi şeyimi sileyim. Size göstermek için tekrardan yapacağım. Sırf öğrenebilirsiniz diye. Sil. Evet. Sil. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar benim size verdiğim linke girdiğinizde arkadaşlar karşınıza böyle çıkacak ama bendeki gibi böyle still not download falan yazmayacak. Ne oluyor ya? Ne upsu? Ha. Bakın arkadaşlar. Ha. Benim size verdiğim linke girdiğinizde arkadaşlar bakın. Benim size verdiğim linkte karşınıza böyle bir sayfa çıkacak arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi download butonu var. Şurada buna basalım. Your download is starting. Bakın arkadaşlar indiriyor. 4, 20, %4, %20. 1 megabayt arkadaşlar bu program. 1 megabayt. 48, 56, 64. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Şimdi arkadaşlar uygulamamız yüklendi. Görmüş olduğunuz gibi internet tamamlandı diyor. Bu böyle kalacak arkadaşlar. Siz Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar ve şöyle yazıyorsunuz. RAR. Bakın arkadaşlar bildiğiniz böyle RAR yazıyorsunuz. Evet, şuna tıklıyorsunuz. RAR yazıyorsunuz. Bu arkadaşlar bunu yüklüyorsunuz. RAR. Arkadaşlar bunu yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra arkadaşlar RAR'a giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada download kısmı var. Bir saniye. Evet, download gördük arkadaşlar. Şimdi download'a basıyoruz ve burada arkadaşlar şurada 42 5 CR bir şey bir şey APK zip var arkadaşlar. Durun şöyle göstereyim. Evet. Bu. Bir saniye. Evet, bakın bu arkadaşlar. Bakın. Ha.
Bakın bu arkadaşlar. Buna bir kez tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir şey çıkacak. Buna basıyorsunuz. Bekleyin. Bakın arkadaşlar, burada Az Screen Recorder yazıyor. Ayarlar deyin. Hadi bilinmeyen kaynaklar tamam. İleri ileri kur. Bakın. Yükleniyor arkadaşlar. Ben de videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Uygulamamız açıldı. Oldu. Temizle diyelim. Evet. Az Screen Recorder başarılı oldu arkadaşlar. Az Screen Recorder'ı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kaydı başlatmak için dokunun diyor arkadaşlar. Anladıma basın. Şurada arkadaşlar şu tuşa basın. Şu. Bakın bu ayarlarına girin arkadaşlar. Bakın burada sihirli düğmeyi kullan yazıyor arkadaşlar. Bakın oldu. Yani açık şu anda sihirli düğme denen şey. Bakın. Kamerada beni gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Kamerada beni gösteriyor. Bakın ben buradayım arkadaşlar. Kamerada gayet güzel. Görmüş olduğunuz gibi. Orta diyor. Büyük yapalım. En büyük yapalım. Net. Beni görüyorsunuz arkadaşlar. Merhaba. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni görüyorsunuz. Arkadaşlar bu videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi günler, iyi günler dilerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir başka videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonra ben bu Az Screen Recorder programından çekeceğim. Arkadaşlar bakın. Az Screen Recorder programı. Bunu ben kullanıyorum arkadaşlar. Bu Android 5.1 Lollipop için geçerlidir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Başka cihazlarda çalışmaz. Root ister. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi günler dilerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer arkadaşlar başka videolar çekmemi istiyorsanız bu videonun yorum kısmına yazınız arkadaşlar. Eğer nasıl yapacağınızı yapamadıysanız arkadaşlar bana söyleyin yorumda. Ben size ona göre yardımcı olayım. İyi günler, iyi günler dilerim arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.